Son dönemlerde tamamen
Kan bağışı tabii ki oldukça önemli bir konu. Nedenine gelecek olursak hali hazırda insanların herhangi bir kaza olabilir, hastalık olabilir. Her şekilde kana ihtiyaç duyduğu dönemler bunlar. Sürekli bir kan ihtiyacı var. Biz bu sürekli olan kan ihtiyacını karşılamak için de sahada bu şekildeki ekiplerimizle sürekli bir faaliyet içerisindeyiz. Öncelikle şunu söylemek lazım. İçinde bulunduğumuz aylarda, özellikle kış ayları olduğu için haliyle kan bağışında bir miktar stoklarda azalma var. Ama şu an itibariyle kan ihtiyacını karşılayabilecek durumdayız. Ama önümüzdeki biliyorsunuz mübarek 3 aylarında içerisindeyiz. Yakında da Ramazan ayı geliyor. Ramazan ayında da hem kış aylarına yaklaştığı için hem de Ramazan ayı olduğu için kan bağışlarında bir ciddi düşme oluyor. Biz bu düşme ve stoklarda sorun yaşamamak adına Ramazan ayı öncesinde de yoğun çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Şu an için kan stokları normal seviyelerinde ama önümüzdeki birkaç ay içerisinde dediğim sebeplerden düşme ihtimalinden dolayı biz tüm vatandaşlarımızı da ayrıca kan bağışına hem bütün ekiplerimize, merkezlerimize davet ediyoruz. Geçtiğimiz yıl 2024 yılını geride bıraktık. Geçtiğimiz yıl itibariyle biz bölge kan merkezi dedik. Bölge kan merkezi olarak başta Kayseri merkez olmak üzere Sivas, Yozgat, Kırşehir, Nevşehir, Niğde ve Aksaray illerini kapsayacak şekilde İç Anadolu Bölge Kan Merkezi olarak faaliyet gösteriyoruz. Bu illerdeki tüm kan ihtiyacı bölge kan merkezimiz tarafından karşılanıyor. Geçtiğimiz yılki çalışmalarımız neticesinde yaklaşık 130 bin ünite kan bağışı topladık bölge genelinde. Bu oldukça iyi bir rakam. Bütün bölgemizdeki kan bağışçılarımızı bu vesileyle tekrar tebrik etmek ve teşekkür etmek istiyorum. Bu yılki hedefimiz de 2025 yılı içinde belirlediğimiz hedef 143 bin ünite. Tüm bölgemizdeki kan ihtiyacını karşılayabilecek bir rakam. Ayrıca olağanüstü durumlarda, örneğin işte 1,5 yıl, 2 yıla yaklaştı. Önce büyük bir deprem yaşadık. Bu tür afet durumlarında inşallah bir daha yaşamayız. Hemen müdahale edebilmek adına, tüm Türkiye genelindeki stoklara destek olmak adına sürekli stoğumuzu belli bir seviyede tutmaya çalışıyoruz.